Şeytanın adımlarını sakın takip etme. Götürür seni o, seni cehenneme. Sakın aldanma melun şeytana, sakın kanma düşman şeytana. Dön tevhide, dön Rabbine, sakın aldanma şeytan nefsine. En büyük tağut o şeytandır, onu red et, dön Rabbine. Yarın yarın deme, yarın olur sen olmazsın. Akideni erteleme ey Ademoğlu. Düşün ölümü, düşün hesap gününü, düşün mahşer gününü, dön Rabbine. Sakın aldanma melun şeytana, apaçık düşman, düşmandır o sana.